Bolu İnsan Hakları ve Hizmet Derneği tarafından "Rotamız İyilik, Yükümüz İnsanlık" sloganıyla düzenlenen kampanya kapsamında toplanan yardımları taşıyan tır Suriye'ye hareket etti. Bolu İnsan Hakları ve Hizmet Derneği gıda malzemesi ve okul araç gereçleriyle yüklü yardım tırını Suriye'ye uğurladı. Tepecik Mahallesi'ndeki Akşemseddin İmam Hatip Lisesi önünde düzenlenen uğurlama programına Düzce İHH da katılarak gıda malzemesi desteği yaptı. Malzemelerin tıra yüklenmesinin ardından dua edildi. Daha sonra açıklamalarda bulunan Bolu İHH Başkanı Fethi Sarımsakçı, 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde başlatılan yardım kampanyasının devam ettiğini söyledi.
Çıkacağımız, yolculuğa çıkaracağımız tırımızı himaye ile her türlü kaza ve beladan.
Fethi Sarımsakçı, kampanya kapsamında toplanan yardımların bölgeye ulaştırılacağını da aktardı.
10 Aralık Dünya Hakları İnsan Hakları Günü'nde kampanyamız başlamıştı. Hala devam ediyor yine. Bu şu an için toplamda 93. yardım tırımız. İnşallah Ocak ayındaki hedefimiz de iki tane yine yardım malzemesi Ocak sonuna kadar göndermek. Ben bu vesileyle tırımızın içini dolduran, bu tırımızı, bundan önceki bütün tırlarımızı içini dolduran, emeği geçen bütün bağışçılarımıza sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlarını kabul eylesin.
Daha önce Bolu'dan bölgeye gönderilen tırlarda ağırlıklı olarak gıda malzemelerinin bulunduğunu belirten Sarımsakçı, yola çıkacak tırla gıda, un, su ile okul araç ve gereçlerinin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacağını kaydetti.
Buradan yine şunu tekrar belirtmek istiyorum. Dünyada tek bir mazlum kalasıya kadar yardımlarımız devam edecek. Bu Suriye olur veya dünyanın farklı bir ülkesi olur. Bizim için herhangi bir ülke olmuş, şuru olmuş, buru olmuş çok önemli değil. Bizim görevimiz, amacımız mazlumlara yardım etmek. Dünyada tek bir mazlum kalmayan dek. Yine önümüzdeki günlere dediğim gibi tırımızı göndereceğiz. Bağışçılarımızın bağışlarını, desteklerini bekliyoruz. Daha önceki tırlarımızda gıda malzemesi vardı. Bu tırımızda gıda, un, su, okul araç ve gereçleri var.